Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç T V'den yayın yapıyoruz. Değerli izleyiciler, yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Her gün değişik değişik konuk alıyoruz. Şu anda da yanımızda memleketlim, sevdiğim değerli bir kardeşim var. Bir hoş geldin diyelim bakalım kimdir, nerelidir? Evet, hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk Murat'cığım.
Nasılsınız?
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Eyvallah, şöyle yanımıza alalım sizi. Şu anda yayında Miraç T V'desin. Dünyanın yerinde izleniyorsun. Bir tanıyalım. İsim, soy isim, memleket neresi?
Memleket Rize, Karayemiş.
Neresi? Evet. Kimin oğlu?
Rezzak, Rezzak'ın oğlu derler babama.
Evet.
Rezzak'ın Ahmet'in oğlu İbrahim.
Anne, anne baba sağ mı?
Anne baba sizlere ömür.
Allah rahmet eylesin. Yani söyleyelim e, izleyiciler açısından. İsim soy isim alalım.
İbrahim Güney.
İbrahim Güney. İbrahim e, yaş kaç oldu İbrahim?
Yaş kırk sekiz.
kırk sekiz gidiyor değil mi?
Aynen.
Allah uzun hayırlı ömürler versin.
Ha, ömür böyle su gibi gelip geçiyor.
Evet. Pekala İbrahim kardeşim, e, Rize Karayemiş'te doğdun.
Doğrudur, evet.
E, kaç yılında İstanbul'a geldin?
doksan, doksan bir yılında İstanbul'a geldim.
doksan bir yılında İstanbul'a geldin.
Evet.
Ne işle uğraşıyorsun?
Şu anda inşaat sektöründeyim.
Güzel. Nasıl inşaat sektörü? Görevin ne?
Görevim şantiye şefi olarak.
Maşallah. Kaç yıldır oradasın?
Şu anda beş yıllık, beş yıldan beri orada hizmet veriyorum.
beş yıldır. Evet. Hangi muhittesin?
Kadıköy Göztepe muhitindeyim.
Kadıköy. Gerçi oralara geliyorum da yani zamansız geliyoruz. Akşam geliyoruz. İş güç.
Bir akşam bir gün sizi <laughs> misafir edebilirim.
<laughs> Bu taraflara düğünlere çok geliyorum ama inşallah yani görüşürüz.
Haberleşelim, görüşelim seninle.
Biz e, sağ olasın. Sizi çok seviyoruz. Siz de bizi seviyorsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ziyaretimize geldin.
Allah razı olsun.
Ee, eyvallah dedim gel, dedim gelmişken de yayını alalım. Herkesi biliyorsun, yayını alıyoruz. Arşivlerde oluyor.
Aynen. Ben sizi zaman zaman takip ediyorum programlarınızda.
Eyvallah. Ne, ne söylemek istersin bu program konusunda? Yani sizce güzel şeyler mi yapıyoruz? Yoksa yani evet.
Çok güzel bir şey yapıyorsunuz. Ben sizi severek izliyorum.
Allah razı olsun.
Çok hoşuma gidiyor sizin yayınlarınız.
Yıllardır görmediğin arkadaşları görüyorsun değil mi?
Aynen öyle.
Evet. Şöyle evet.
Bu
Evet. Yani e, böyle bir hizmet veriyoruz. Ölüm var. Bunlar bir de arşivde kalıyor.
aynen çok.
İnsanlar her, her yere dağılmışlar yani.
Aynen.
Evet e, İbrahim kardeşim, e, çocuk kaç tane var soralım yani değil mi? Mahsuru yok değil mi?
Yok, yok.
Evet.
Üç tane çocuğum var.
Kız erkek.
İki tane kızım var. Bir oğlum var.
Maşallah, Allah bağışlasın. Allah bahtlarını açık etsin.
Allah cümlemize Allah razı olsun.
Ee, Allah mutluluğunuza daim etsin.
Cümlemize inşallah.
Ee, ailece. Pekala, ne söylemek istersin sizi izleyenlere yayında? Veyahut da anlatacağım bir mesajın var mı?
Miraç T V'den ayrılmayın diyorum.
Eyvallah. Bu ara kuşburnu da soğuttur ama neyse yayından sonra <laughs> içersin.
Senin, senin kuşburnunu her zaman içerim. Beni de Kadıköy'e geldiğin zaman
Allah, Allah razı olsun. İnşallah, inşallah. Ee, gel.
misafirim olarak beklerim.
Allah razı olsun.
Ben sizi zaten programlarınızdan zaman zaman takip ediyorum.
Ama güzel bir şey değil mi?
Çok
Tanıdığın insanları görüyorsun böyle.
çok mutlu oluyorum çünkü bizlere, Karadenizlere, bütün halka
Evet. Evet. Evet.
örnek oluyorsun.
Bu hizmeti veriyoruz.
Çok güzel bir hizmet veriyorsun.
Sağ olsun bizim Allah razı olsun sponsor kardeşlerimiz var.
Programlarının devamını Allah razı olsun.
Ee, onun yardımcı oluyorlar. Ee, şimdi bu çekimi değerli izleyiciler iş yerimizde de böyle bir ufak stüdyo kurmuşuk. Çünkü devamlı stüdyoya gidemiyoruz. E, yayınlarımız her yerde böyle çekiyoruz. Önemli olan kişinin e, görüntüsünü alıp sevdiklerine ulaştırmak. Hem işimizi takip ediyoruz hem böyle bir sistem yaptık.
Aynen aynen. İkisi bir arada gidiyor. Çok güzel bir sistem benim için.
Evet. Hem işimiz de aksamıyor.
Aynen aynen.
Ee, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Eyvallah e, değerli izleyiciler. E, yani İstanbul Sultan Gazi Habibler Merkez'de Miraç Kundura tesislerinden gerçekleştirdik. Değerli kardeşimizle beraber Rize Karayemişli kardeşimizle beraber e, röportajı gerçekleştirdik. Kendisine işlerine başarılar diliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Çok rica ederim.
Kamerayı şöyle bir yakışıklıya salla. Yayına çıkalım. Evet, yayına çıkabiliriz. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet.
Tamam.